Yüz yıl önceydi. Bir ses duyuldu Ankara'dan.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz.
Doğdu Cumhuriyet, bitti yılgınlık. Kırıldı umutsuzluk, kovuldu düşman. Dua ve dirayetle kuruldu yeni Türk devleti. Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşında. Bin asra bedel bir asır. Devlet milletiyle yükselecek muasır muasır. Hedefimiz ilahi kelimetullah, ülkümüz kızıl elmadır. Cumhur tek yürek halinde cumhuriyetle yeni yüzyılda durmadan yürünecek, insanı ve devleti yaşatmak için kutlu yolculukta. Türkiye Cumhuriyeti, huzurlu millet, güçlü devlet, onurlu gelecek. Milliyetçi Hareket Partisi.